Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir vlogla tekrar birlikteyiz. Bu sefer çok komik bir anımı anlatacağım size. Gerçekten çok güleceğiz. Benim öfkelendiğim yanım güldüğüm ve eğlendiğim taraftan çok çok daha düşük. Yani herkes öfkelenebiliyor ve bu öfkeye şahit olan varsa şu ana kadar olmuşsa ki olmuştur. Herkesten çok çok özür diliyorum. Bakın şimdi size bir şey çalacağım. <laughs> Amor de core, amor de core, corazón e amor. Bir yaptım, bir dört yaptım. Corazón. Aquí. Amor de core, corazón. A mi aquí a corazón. Tamio. Şimdi bak. <laughs> Mevzuya geldik abi. Şimdi mi majör dokuz girdim, la majör girdim. İşte sol diyez minör yaptım. Mi majör dokuza bağladım. Neyse abi bir işe gittik. Yaş yirmi sekiz yirmi dokuz. on dört on beş sene önce. İstanbul'dayım. İstanbul'daki son demlerim herhalde o dönemler. Kaç yıl oldu? on bir on iki yıl oldu tabii buralardayım. Bir arkadaşımız var bizim canımız ciğerimiz Ercüment. Ercüment'i de piyasada hiç tanımazlar yani böyle çok da iş bağladı söylenemez ama Ercüment yani bir arkadaşlığımız dostluğumuz var. Toplama bir grup dedi. Abi dedi aradı. Güzel dedi bir iş var dedi gidiyoruz dedi. Nereye gidiyoruz dedim. İşte bilmem bilmem nereye. Tamam. Topla dedi grubu dedi. Yabancı Türkçe dedi. Çok güzel dedi. Bir saatlik iş dedi abi dedi. Çok da güzel dedi paramızı alacağız dedi. Tamam dedim. Topladım işte onu aradım bunu aradım. Perküsyoncuyu aradım. Herkesi topladık. Beyler dedik gidiyoruz. İşte buluştuk ettik. Bindik arabaya gidiyoruz abi. Neyse gittik mekana. Mekan hazırlanmaya başlamış. Bize soundcheck yapacağız yani sahneyi kuracağız. Böyle ortada böyle kravatlı çok şık beyefendiler falan dolaşıyor. Hoş geldiniz çocuklar falan dedi birkaç kişi. Merhaba efendim hoş bulduk dedik. Biz kurulduk işte soundcheck yapıyoruz. Soundcheck'imizi bitirdik. Seslerimizi aldık. İşte mikrofonu kurdum ben. İşte çocuklar kuruldu. Klasik gitar. Ben akustik çalıyorum. Bir Takami'nim vardı Japon. Onu sattım. Of ne güzel gitardı biliyor musunuz? Basçı var, perküsyoncu var. Perküsyoncumuz çok tatlı. Muratçım romandır kendisi. Ben de romanları çok seviyorum. Romanlar bizim canımız ciğerimiz ya. Bu kadar eğlenceli, bu kadar tatlı insanlar. Ben çok seviyorum romanları. Neyse o sırada atıştırdık bir şeyler. Genelde öyledir. Müzisyenler gittiği zaman yemeğine ne zaman yemek yiyeceğiz be abi falan <laughs> direkt abi. Abi yok mu be? Abimizi yaptık, yemeğimizi yedik. Ondan sonra program saati geldi. Saat sekiz buçuk yavaş yavaş başlayacağız. Bizim de böyle standart işte girdiğimiz yabancı Türkçe şarkılar var işte. Girdiğimiz programa yapıyoruz işte ufak ufak. O gün de Che Guevara diye bir şarkı vardır bilirsiniz. Aprendimos a quererte diye. Onunla girdim, herkes böyle falan yemek yiyor. Bir söyledim. Tamam. İngilizce söyledim. Birden içeride böyle şey oldu. Herkes bakmaya falan başladı böyle ufak ufak. Bir tane daha İngilizce söyledim. Bir beyefendi geldi. Programa daha yeni başladık abi. Beyefendi dedi biz dedi bugün dedi Ercüment Bey'den dedi İspanyolca müzik istedik dedi. Sadece İspanyolca dinlemek istiyoruz dedi. <laughs> E şey dedim, bizim dedim böyle bir bilgimiz yok dedi. Ama dedi biz dedi İspanyolca müzik yani bu yüzden sizi çok dedi methetti. Bak sizi çok methetti. Biz dedi İspanyolca dedi dinlemek istiyoruz dedi. Ben tabii o an adama ne diyeyim yani şimdi.
Ulan sayın müdürüm!
Ulan sayın müdürüm <laughs> diyecek halim yok. Tabii efendim adam gitti, gitarcı bana baktı, basçı bana baktı. Ne oluyor orada ya dedi <laughs> Murat. Hakikaten. Çok fena dedim. Abi ne olacak? Ulan program bitti yani o an. <laughs> O an programın fişini çektiler abi. Bizim fişimizi çektiler. Neyse Allah'tan elimizde hani böyle altı yedi tane daha İspanyolca bir şeyler var ama uzatıyoruz abi. Uzatıyoruz. Abi sekiz buçukta sahneye çıktık. Adamlar on ikiye kadar eğlenmek istiyor. E ne yapacaksın? kırk dakika çaldın. kırk dakika çaldık. Şarkı bitti abi. Şarkıları başa alamazsın ki. Nasıl alacaksın? Beyler dedim. Şimdi gitarcı baktı. Ne oldu abi? Basçı baktı. Murat bak. <laughs> Beyler bizim fişimizi çektiler. Allah belanı versin Ercüment dedim. <laughs> O an telefon. Ben dedi arayacağım dedi gitarcı dedi Ercüment. Dur oğlum dur dedim, sahnedeyiz. O zaman da akıllı telefon falan yok hani şimdiki gibi. Ben hemen mesaj yazdım. Ercüment Allah belanı versin dedim. Bana hemen bir cevap geldi. Gülücük, idare edin çocuklar. Yani biliyor ulan bunu işi biliyor musun? Abi elime aldım gitarı. Neyse gitarda dedim beyler bu akşamı bu geceyi kurtarmamız lazım dedim. Şimdi La Bamba, Guantanamera gibi şarkılar o an harcanamayacak şarkılar. Harcarsan ya o an çalarsan zaten ambiyansa göre uygun değil. İnsanlar dans edecek, eğlenecek ki o an patlatacaksın. Abi iki tane şarkı kaldı elimizde. Üç tane şarkı var elimizde. Onları hani o ana saklıyorsun. Şimdi anladım hani saklayacağımız şarkıları çizdim ben kafada. Hani ra ra la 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 la. Yok abi. Adam istemiyor ya, İspanyolca diyor adam.
Ulan seni de, senin işini de!
Neyse İspanyolca girdi. O an bir tane Türkçe girdim mecburen. Ne yapayım? La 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 tam çıkı na na tam tam. Adam böyle yapıyor. Ay Allah yarabbim <laughs> falan yapıyor. Neyse bir şarkı daha geçti beş dakika. Beyler dedim. Gazamız mübarek olsun. İşte o mi majör dokuzu bastım abi. bir dört beş dedim kalıp araya da akorları söyleyeceğim dedim. Önden bir açılış yaptım. Ram tam çıkan dedim, hemen perküsyon girdi. Bir tur geçtim akorları. Hemen basçı aldı diziyi. Hemen gitarcı aldı diziyi. İkinci de yani röprizde beraber girdik abi. Ram, çıkan, Abi size soruyorum şimdi ya. Afrika'dasınız diyelim. Böyle düşünün. Afrika'dasınız. Siz Türksünüz. Biz de Türk'üz. Diyoruz ki ya biz burada Türkçe müzik dinlemek istemiyoruz abi. Bize Afrikaca, burayı yerli müziğini çalın diyoruz. Aa tabii diyorsun. Biliyorsan çalıyorsun, bilmiyorsan da sallıyorsun abi.
<laughs> Aynen. Ben nasıl sallıyorum biliyor musun? Önde işte İspanyolca şarkılar açık, iki sayfa. Oradan o kelimeyi alıyorum, oradan o kelimeyi <laughs> alıyorum, yan yana koyuyorum, hiç anlamı yok. Ya dedim içeride dedim İspanyolca bilen varsa bittik hocam. Yani bu şarkının ortasında geliyorlar dedim yani. Öyle bir böyle diken üstünde bir grup ki. Neyse girdik şarkıya, oradan alıyorum. Yani şöyle düşün, kelimeler var arada iki üç tane tutan. <laughs> Sallıyorum abi. Öyle bir sallıyorum ki. Amazon. Bakıyorlar, hoşlarına gidiyor tabii. Hani İspanyolca ulan neresi İspanyolca? Yani birisi de desek ki hani Bask bölgesinin İspanyolcası abi bu diyeceğiz. Yani sallayacağız. Adamlar bizi dövecek. Ercüment'e diyor Allah belanı versin Ercüment ya. Abi ben girdim. Çıkan tak. Sallıyorum abi sözleri. Millet beğendi. Etti. Bakın bu videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi bu tiplemenin hangi tiplemeye benzediğini anlatacağım. Bir adam geldi fularlı, oturduğu yerden kalktı. İnsanları gözlemliyorum abi. Kim ne yaptı ne etti hakimim olaya. Masadan bir beyefendi kalktı. Fularlı, elini cebine attı. Elinde beyaz şarabıyla. Geçti sahnenin böyle çok uzak değil orta bir mesafede. Sahneye bizim önümüze geldi. Bir taraftan içiyor, bir eli cepte. Dedim beyler bizi dövecek şimdi şarkının ortasında. Şarkı bitti abi. Ram pam çıkan ram. O elinde bizi dövecekmiş gibi duran adam çok iyi, çok iyi. Beyler yırttık dedim ben. Millet nasıl bir alkış, herhalde genel müdürdü, tanışmadık yani. Millet, o bütün müdürler onu daha fazla alkışlıyor. Abi ben dedim ki beyler la minör. La sol fa mi bastır gitsin. Ondan sonra re minöre geç. Oradan bas gitsin. Abi iki saat salladık. iki saat beste yaptık sahnede. Sözü sallıyorum ben. Hani başka İspanyolca, o elimdeki altı yedi tane İspanyolcadan şey yapıyorum. Bir melodi üretiyorum kafamda. Hemen alıyorum oradan o kelimeyi alıyorum, yapıştırıyorum. Sıkıştığım yerde de corazon diyorum ha. <laughs> Corazon. Çocuklar ya. Müzisyenlere sahip çıkın, müzisyenleri öldürmeyin. Gerçekten çok güzel hikayeler var. Yani bu hayatta çok eğlenemiyoruz maalesef ama gerçekten yaşatmaya bakın. Özellikle roman kardeşlerimizi sevin, çok sevin yani. Çok eğlencelidirler. Arkadan Murat Bey yapıştır! <laughs> Yapıştırıyoruz abi. En sonunda insanlar eğleniyor. Tabii ritimde arttırıyoruz. Yani sallıyorum abi. Benzeyen şarkıları birbirine sokuyorum. Bu ne yapıyor? <laughs> En sonunda ne oldu? Bak şimdi. La Bamba'yı çaldım. Ondan sonra Guantanamera'ya girdim. Bitti. Millet felfecir. Abi bu kadar da İspanyolca repertuar olan görmedik ya dedi. <laughs> Program bitti. Ulan biz de bilmiyoruz ki zaten. Topu topu orada altı yedi tane şarkı var abi. Yani Recep İvedik bir bölümünde hatırlamıyorum. Toplantıda bir hikaye anlatıyor yani. Karınca ile Ağustos böceğinin hikayesini anlatıyor. Sinirleniyor ediyor. Orada da bir atasözü söylüyor. Orada kalan Torbey abi böyle bakıyor.
Ama bizim yaptığımız şey anlaşılacak bir şey değil abi. Çünkü sözler sallamaydı. O an beste yapıldı yani. Nereden baksanız on beş yirmi şarkı beste yaptık, daha fazla. O zaman çünkü kamera falan olmadığı için videoyu izleyen, o gecede olan bir dostumuz varsa kusura bakmayın, o, o şarkıları biz salladık abi birçoğunu. <laughs> Kusura bakmayın, ne yapalım yani size ulan sayın müdürüm bilmiyoruz mu diyeyim yani. Evet, Ercüment sonra zaten aşırdık yani. Ercüment, Allah cezanı vermesin Ercüment. Ya o an beste yaptık yani. Hikaye bu. Onlarca şarkı beste yaptık abi. Yani tabii ki flamenko çalamadık ama Akdeniz ezgileriyle İspanyolca söylemiş gibi olduk yani. Göründük sadece. Öyle algılandık. Algı şudur çocuklar. Sahnedeysen o an isteği cevap verebiliyorsan ve o isteği karşındakine güzel bir şekilde sunmaya çalışıyorsan, kırmadan, incitmeden, gülerek yapabiliyorsan, insanlara bu sinerjide yaklaşıyorsan gerçekten başarmışsındır. O an gerçekten biz o geceyi kurtardık. Tamam, müziği çaldık ama şarkıların birçoğu <laughs> gerçek değildi. <laughs> Ne yapayım abi? Yani böyle bir hikaye abi. Bir sonraki eğitim yapacağımız şarkı Metallica Nothing Else Matters'ın sadece akustik gitarlar bölümü olsun mu? Bunu lütfen yorumlarda belirtin. Eğer olsun diyorsanız bir sonraki şarkı Nothing Else Matters akustik versiyonu olacak.